ATV'nin yeni sezon iddialı yapımlarından biri de Beyaz Karanfil. Çok yakında izleyicisiyle buluşacak dizi için ekip hummalı bir çalışma içerisinde. Biz de setlerine gittik ve bu heyecana ortak olduk.
Kurtlar Vadisi'nin kemik oyuncuları Abdülhey, Kara ve Zaza'yı bir araya getiren Beyaz Karanfil, aksiyon severlere sürükleyici bir hikaye ve adrenalin dolu saatler vaat ediyor. Yeraltı dünyasının acımasızlığını gözler önüne seren, özellikle gençleri karanlık dünyanın tehlikelerine karşı uyaran dizi için heyecan dorukta.
Hepimiz heyecanlıyız şu anda olduğu gibi. O da güzel bir iş yaptığımızdan dolayı o heyecan, en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki heyecanımız oluyor ama hep bir mutluluk var.
Yol ayrımındasın. Ya burada her şeyi itiraf edersin, sonuna kadar arkanda dururum, sana ve ailene zarar getirtmem ya da içeri girersin.
Dizinin başrolünde yer alan Zülfü karakterinin saf ve temiz hayatının değişimini başarıyla canlandıran Kenan Çoban'ın heyecanı bize de geçti.
Ondan sonra istesen de istemesen de uyuşturucu bataklığına girmiş olacaksın.
Peki Kenan Bey, izleyicinizi nasıl etkileyeceksiniz?
Ya ben ya da Burhan gibiler seni harcayacak. İyi düşün.
Duygusallık çok yoğun. Aksiyon yoğun. Geçişler, farklı hayatlar göreceğiz. Farklı yaşantılar göreceğiz. Bilinç anlamında, bilinçlendirme anlamında başarılı olacağımıza inanıyorum.
Usta oyuncu Ali Sürmeli dizinin kötü adamı Burhan rolüyle karşımızda olacak. Rolü için tam 12 kilo veren başarılı oyuncunun senaryoya ve ekibe güveni tam.
İzleyiciye sanıyorum bugüne kadar gösterilmemiş o yasa dışı olan tarafını göreceğiz hayatımızın.
İlla benim mi ilgilenmem lazım?
İlla benim mi?
Bir küçük meseleyi de halledemiyor musun?
Küçücük bir meseleyi de mi halledemiyorum?
Necip, madem bu adamlar bu kadar tehlikeli, bu kadar büyüdüler, git sen de gücünü göster. Bu ülkede bir uyuşturucu yapılacaksa, satılacaksa benden izinsiz olmayacağını anlat.
Benden izinsiz olmayacağını onlara anlat.
Bir tarafta bir yasa dışı ekip var. Bir tarafta da işte Kenan'ın oynadığı temiz, tertemiz bir insan var.
İşte o arada pimpon oynanırken seyirci ilgiyle takip edecek diye düşünüyorum.
Beyaz Karanfil'in setinden özel görüntü ve röportajlara önümüzdeki hafta devam edeceğiz. Kenan Çoban'ı daha yakından tanımak, dizinin oyuncularından özel tüyolar almak için bizi izlemeye devam edin.
Beyaz Karanfil'le
İlgili merak ettiğiniz
Her şey Dizi TV'de.
Come with me.